Evet dostlar, yine her zaman başıma gelen bu detaylı analizlerde yine başıma geldi. Video edit halindeyken o çok yakın görüntü veren sineksi araç veya varlık tek karede görünmesine rağmen videoyu render'a attım. Bir de açtım ki A V I formatında teslim ediyor bana. O yavaş çekimlerde, gerek gerçek hızlı tekrar ettiğim çekimlerde, o parça videoda o şey görünmüyor. Ama neyse ki görüntüyü dondurmuştum. Şimdi bir kez de editlemeden o hızlı geçişin göründüğü ham haliyle monitörümden kaydedeceğim ki o karelerin neden boş geçtiğini daha sonra siz de zaten düşünebilirsiniz.